Amsterdam'a gitti geçen. Gerçekten evlere şenlik ya.
Erdoğan buna karşı devletin tüm kurumlarını ve maalesef yargıyı ele geçirdi ve büyük haksızlıklarla onu bir siyasi araç olarak kullanıyor. Eskiden partisinde siyaset yapanları hakim yaptı. Eskiden partisinde bakan yardımcısı olan birini İstanbul'a başsavcı yaptı. Haysiyetimize, onurumuza, her şeyimize saldırıyor. Ekrem İmamoğlu'nun 31 yıllık diplomasını iptal etti sadece Cumhurbaşkanı adayı olmasınlar diye. Lütfen Türkiye'nin güçlü ordusunun Avrupa'nın bir parçası olarak da sizinle birlikte olmasını sağlayın. Ama bunu sadece Erdoğan'la bir alver pazarlığıyla Erdoğan'ın ordusunu alıp Türkiye'deki antidemokratik uygulamalara görmemek, duymamak gibi bir şeyi asla yapmayın. Tek isteğimiz, bütün irademiz bundan ibarettir. Türkiye'de yapılacak seçimler bir referandum olacak. Otokratların bir arada olduğu koalisyonunun bir parçası olan Türkiye mi, Avrupa'nın bir parçası olan Türkiye mi? Biz Türkiye'nin demokratik Avrupa'nın ayrılmaz bir parçası olması gerektiğini ve hep birlikte başarmamız, kazanmamız, güven içinde, barış içinde olmamız gerektiğini düşünüyorum.
Düşünüyormuş. Böyle düşünüyor. Yani hangi birini söylesem bilmiyorum. Pespaye bir şekilde kendi ülkesini yabancılara şikayet ediyor. Ondan sonra da Türkiye'deki vatandaşlara diyor ki beni seven peşimden gel. Ben bu şekilde bir Özgür Özel'i sevmiyorum abi. Ben Akın Gürlek'e iftira atan adamı sevmiyorum. Ben Cumhurbaşkanıma hakaret eden adamı sevmiyorum abi. Sevmiyorum yani. Sevmeyeceğim, peşinden de gitmeyeceğim. Söyledim şimdi bakın. Gidiyor NATO'ya diyor ki, NATO'ya diyor ki Türkiye'yi diyor NATO'dan çıkarın. Ya inanılmaz bir şey ya. NATO'ya Türkiye müdahalede bulunun çağrısı yapıyor. Özgür Özel, biz Avrupa'nın güvenlik kaygılarını anlıyoruz ve NATO'nun en güçlü ikinci ordusunun bu noktada SAFE programında en önemli katkılar verilmesi gerektiğini yürekten savunuyoruz. Nüans şu, Türkiye'nin güçlü ordusunun Avrupa'nın sadece Erdoğan bir alver pazarlığıyla Erdoğan ordusunu alıp Türkiye'deki antidemokratik uygulamaları görmemek, duymak gibi bir şeyi asla yapmayın. Millet bu adamın peşinden nasıl gitsin? Nasıl gitsin abi?